Şu an Muhsin Yazıcıoğlu Bulvarı Evciler Kavşağı'ndayız. Fen İşlerimize bağlı ekipler şu an kavşak sisteminde yeni bir düzenleme yapmaktalar. Kavşağı tamamladıktan sonra aslında biz çok daha dinamik, özellikle bu bölgedeki trafik yoğunluğunu azaltıcı bir çalışmayı da ortaya koymuş olacağız. Ben Sivaslı hemşerilerimden yaklaşık bir hafta bize sabretmelerini isteyeceğim. Bir hafta içerisinde tamamlayacağız ve bu bölgedeki trafik yoğunluğunu da büyük oranda azaltmış olacağız.